Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 21 videosu ile karşınızdayız. Bugün biraz daha kısa olacak bu video. 10 dakika olacak. Ama bir dahakine daha hızlı daha uzun bir video olacak. Şimdilik 10 dakikalık yapmam gerekiyor şu an. Vakit kısıtlı olduğu için hızlıca çekeceğim ve 10 dakikalık sadece bir maç yapacağız ve bir karşılaşma olacak. Üstten de mesajlar geliyor. Bildirimleri yine kapatmayı unutmuşum. Az önce OSM videosundaydım. Yüklendiği anda bir anda hemen buraya geldim ve online maçlarda daha hiç şey kasamadık ve 10. klasmandayız. İnşallah kazanırız. Şu anki amacımız yani şu an ligde kalmak amaç. Biraz kasıyor sanki. Niye kasıyor oyun? Oyun kasma. Sakın. İşte böyle kasıyor. Kasıyor. OSM'den mesaj gelme, gelme lütfen. İşte ben bir şey yapmasam da bu böyle. Neyse. Mbappe. Lan ne yapıyorsun Hazard? Bu arada benim yorgunluktan dolayı herhalde orada yanlışlıkla pas attım. Dokunmadım ama elim dokundu herhalde. Daha neye dokunacağız? Elle tabi. Sadio Mane. Neymar. Ne yapıyor? Orada oyuncu çıktı. Benim parmağım vardı orada, göremedim. Haaland. 10. klasmanda korkmuyorum ya. İyi oynarız, alırız. Tek. Çek. Ulan var ya, nasıl alamadı o topu? Abo defans. Courtois. Ronaldo'ya nasıl gelmiyor? Gelmedi. Aa, işte böyle beleşe goller yiyoruz. Beleşe gol yemek ustalığımız. Yapacak bir şey yok. O kadar oyna oyna kalenin dibine kadar git. Tık. Hocam topa, vallahi topa. İlginç yani, topa müdahale kırmızı kart olmuş bu devirde. Ulan iki tane 10. klasman maçına girdim, yine 10 kişi kaldım ya. Nasıl bir değişik bir oyun ya. Gerçekten çok değişik bir oyun. Yani DLS çok maçın dışında bir şeyler yok.
Çok ilginç. Topa yani o müdahale topa. Farklı bir amaç yok ama hakem satılmış olduğu için defans yok yani. Normal gol yememiz. Neyse zaten bir kısa bir video olacak. Hani yenilsek de yenilmesek de ben bunu çekeceğim, sizlere göstereceğim. Zaten yenildiğimiz maçları hepsini gösteriyoruz. De Bruyne geçmedi pas. Vay canına. Hakem 12 kişi oynuyor. Vay, hakeme bak be. Helal olsun hakem, iyi savunma yapıyorsun. Öyle bir şey oldu mu içeri gideceksin ya. Ben çok 11. klasmana alışmışsın böyle şeylere. Şu an defans yok diye öyle içimden geçersin de sen. Defans yok diyor öyle. Bu işler böyle de, böyle işte yani. Defansınız olmayınca böyle oluyor. Gökkuşağı geçmedi. Skor 4-0. Ben bu maç yani ya, skor ne olursa olsun atacağım. Zaten o kırmızı yediğimiz için bu skor şu an böyle oldu. Kırmızı yemesek böyle bir skor çıkmaz. Belki yeniliriz ama böyle bir şeyde yenilmeyiz. Hop. Tıf. Abo kaleciye bak. %100'lüğü çıkarttı. Bir tane şuradan. İyi başlamıştık maça ama işte hakem satılmış hakem olunca yalnız biz de oynayamadık. İkinci yarı biz hiç oynayamadık. İlk yarı bari bir top mop çevirdik de ikinci yarı Hop cuppa pazar show mane. Adamın arkasına çarptı ve direğe çarptı sonrasında. Yani ben 10. klasmanda kalıcı olarak kalacağımı düşünüyorum aslında. Düşmeyiz diye düşünüyorum. Hani yükselmeyiz ama şu anlık düşmeyiz ya. Yani ben ilk o Ramazan bayramında falan o videoları atmıştım da o zamanlar kötü oynadım. Yani 10. klasmanda ter bastı beni, ter. Ben bir de kendimi çok zorladım ama ne olmuyorsa olmuyor, sıkmayacaksın kendini.
Aslında biz iyi oynadık yani, iyi topa sahip olduk yine de. Ya işte bir 10. klasmanda değişiyor işler ama. Mesela bir defansınız olmayınca nelere mal olduğunu görebiliyorsunuz. 6 dakika olmuş video. Ben de o zaman bugün çok da maç yapamayacağız çünkü. Madem ikinci maça da girmeyelim. Sonra rahat bir şekilde güzel bir 15, 17, 18 dakikalık videonun içerisinde ben bunları şey yaparım, anlatırım sizlere. Bu ne ya? Maç sesi bu kadar açık mıydı az önce? İnşallah ses size az gelmemiştir. Kıstım ama yine açılmış. Nasıl açılıyorsun sen ya? Bak senin kafanı kırarım ya. Zil sesi. Ya artık Perşembe günü büyük ihtimalle açılımımız olacak. Biraz da kalabalık. Balkon önünde çekiyorum şimdi. Ses olabilir, ondan da özür dilerim. Perşembe günü 60K'lık açılım büyük ihtimalle gelecek. 60K'lık açılım olacak. O zaman zaten daha rahat bir şekilde çekeceğim gün çünkü. Daha rahat çekeceğim gün olduğu için o günü tercih edeceğim. O gün 60K'lık açılım gelecek. Ne yapacağız 60K'lık açılımda? Milli oyuncuları avlamaya devam edeceğiz. Ve CIA Challenge oyuncularımız, hani CIA oyuncularımızda 11'lerimize sahalara çıkıyorduk. Onlarla beraber sahalara çıkacağız. Ve ayrıyetten de şunu da söyleyelim. Şunu da göstereyim. DLS liglerimiz var bizim. DLS ligimiz. Ve bu DLS ligimiz, bir dakika biraz daha ses olmayan bir yere geçiyorum. Çünkü çok ses var. İnanılmaz büyük ses var. Şimdi şurada hani biz arkadaşlarımıza söyledik. İsteyen gelecek, istemeyen gelmeyecek dedik ama burada bakıyoruz ki çok da talep olmadı. Hani yaklaşık 3 haftadan beri, hatta 3 hafta önce bunun videosunu, duyurusunu yapmıştık. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Biz de böyle bir lig kurduk. 2 lig var, 16 tane takım var. 16 tane takım. Bu Süper Lig olan hani karambole bu takımları Süper Lig'e geçirdik. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Discord'a gelemeyenler var bir de. Eğer Discord'da eğer gelemeyecek bir sıkıntısı varsa hani linkin, ama şöyle bir şey var. Turnuvaya girerken Discord'a gelmek zorunlu.
Ama Discord linki daveti geçerliliği hatalı diyen bir arkadaşımız vardı. O bana ulaşsın. Yunus Emre Timsah Arena Instagram adresimden yazsın. Yunus Emre Timsah Arena. Hepsi küçük, birleşik. Yunus Emre Timsah Arena o Instagram adresine bana yazsın. Ben ona oradan Discord linkini atayım veya Discord linkini siz de öğrenmek istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. Ben de sizlere cevaplayayım. Burada hükmen mağlup olan takımlar var. Hükmen kazanan takımlar var. Burada Reşat Babayev vardı, yani Araz Babayev. O da DLS oynamayı bıraktı. Öncesinde lige girmişti. O zaman ona da hükmen mağlubiyet verdik. Aslında 19 Berat 03X Discord'da ama şu an ondan ses seda yok. Azat Osmanov işte galiba oydu galiba o Discord. Eğer bana Instagram'dan yazsın Yunus Emre Timsah Arena, hepsi küçük. Oradan ben ona Discord linkini veririm. Discord'da olmak zorunlu. Eğer çünkü maç sonuçlarını, SS'lerini atacaksak bu iş zorunlu olacak. Ve burada Cesur kardeşimizin de telefonu bozulduğu için hesabı gitti. Ona da ilk maç şu anlık hükmen mağlup verdik. Bu da ikinci lig 98 tur olacak bu arada, onu da söyleyeyim yani bu lig kısa sürmeyecek. Kaçıranlar çok büyük bir şekilde treni mükemmel bir şekilde kaçırdı. Uzun bir lig yapacağım çünkü yani şimdi çok kısa yapsak bir daha kur et, bir daha şey yap, biraz çok karma karışık olacak. O yüzden bu Festio 2'nin yerine MKG dahil oldu. Yani ben kendi yan hesabımı sokmuştum ama o da oyuna başlayacağı için o Festio 2 adıyla yarışacak. Bu da TFF 1. Lig. İlk maç fikstürleri Arda VK 12 Hasan Agayev, Festio 2 Sağ 1 2 3 4 5, Fanto, Enner Valencia, bir de Festio Alpa Atarlı Kafa. Alpa Atarlı Kafa inşallah bu videoyu izliyordur. Yani onunla maçımız var Discord'da. Gelmesi lazım. Fanto, Enner, Valencia. Bunlar ikisi maçlarını yapacak salı günü. Salı gününe kadar maçları yapacağız. Artık işimizi oturtturduktan sonra fikstürleri ve menajerleri tam manasıyla ile iyi bir iletişime soktuktan sonra bir gün Süper Lig maçlarını yapacağız. Yani kaç tane maç var? 1, 2, 3, 4. Bir gün 4 tane Süper Lig maçı olacak. Bir gün TFF 1. Lig olacak full. Bu yüzden de full TFF 1. Lig maçları olacak. 4-4 takımlar kapışacaklar. Bu yüzden bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.